Emir Ustacığım merhabalar.
Merhaba.
Ustam yine birbirinden ilginç sorularımız var. Euro beş iki bin on yedi Fiorino yüz doksan kilometre, yani yüz doksan binde galiba. Manuel yağ yakıyor, neden olabilir?
Şimdi araç öncelikle dizel bir araç. E, kilometresi de dizel bir araç için oldukça bir hayli yüksek bir kilometre. yüz doksan bin kilometre bandı. Şimdi bu araçlarda öncelikle motorun neden yağ yaktığını anlamamız lazım. Şimdi motorun yağ yaktığı sadece piston sekmanlarından olmaz. Bunun haricinde sibop lastikleri yağ yakmaya neden olabilir. Turbodan dolayı yağ yakma olabilir. Ee, eğer araç yağ eksiltiyor şikayeti varsa motorda herhangi bir yağ kaçağı olabilir. En son motora bir kompresör testi yapılır. Bu yapılan kompresör testinde silindirlerdeki sekmanların basınç değerleri, yani sekmanlar ne kadar kaçırıyor, yağ ve havayı ne kadar kaçırıyor, bunların testleri yapılır, ölçümleri yapılır. Ona göre daha doğru bir karar verilir. Şimdi direkt sekmanlardan veyahut sibop lastiklerinden ya da turbodan yağ yakıyor dememiz yanlış olur. Öncelikle bunların teker teker testlerini yapıp en son kesin ve net bir neticeye ulaşabiliriz.
Teşekkür ederim ustam.